Selam, ben Siyah Zetsu. Öncelikle bir duyuru yapmak istiyorum. Çok fazla kişi abi Discord sunucusu var mı ya da açar mısın diye sorduğu için sonunda bir sunucu açmaya karar verdik ve açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Şimdi Boruto manga okuyanlarınız varsa ki animede çoktan giriş yaptı, Amado'nun büyük bir rol oynadığını ve bilgi sağladığını biliyorsunuzdur. Birçok şey anlattı ve güven kazanmaya çalıştı ama ben bugün sizlere Amado'nun gerçek planından bahsedeceğim. İyi seyirler. Öncelikle Amado biraz özel bir karakter. Sebebi ise şu, bildiğiniz gibi Naruto, Naruto Shippuden ve anlık olarak Boruto'nun direktörü, yani hem yazarı hem de çizeri Kishimoto Sensei. Ama Boruto için bu geçerli değildi. Boruto manga cilt 50 ve sonrası için tekrar yönetimi eline alan Kishimoto'dan önce Boruto senaryosunu Kodachi, çizimlerini ise Ikemoto isimli birisi yönetiyordu. Zaten bu yüzden 50'den önceki senaryo ve çizim 50'den sonrakiyle çok farklı. Bu yüzden ikisi de zaman zaman hem çizim hem senaryonun kötülüğü yüzünden bir sürü lince maruz kalıyordu. Kodachi'ye sorulan sorulardan bir tanesinde Amado için onu kendisine benzettiğinden bahsediyor. Tıpkı bir yazarın temsilcisi gibi anlatmak istediği ve planladığı tüm senaryoyu hikayenin içinden bizlere Amado üzerinden aktarıyor. Dolayısıyla karma ve Otsutsukiler hakkında hiç bilmediğimiz şeyleri anlatan kişinin Amado olması bu yüzden. Peki Amado'nun olayı sadece bundan mı ibaret? Yani bunca yıl Jigen'i devirmek için plan yaptı, fırsat bulunca denedi ve iyi adamlarla işbirliği yaparak iyi tarafa katıldı. Bu mu? Bence kesinlikle hayır. Çünkü bana göre Amado bu evren için Isshiki'den daha büyük bir tehdit ve çok şeytani planları var. Hatta izleyeceğimiz senaryoya büyük oranda yön verecek kişi de ta kendisi. Tabii bu bir teori ama bu planlardan bir tanesi Kawaki'ye başka bir Otsutsuki karması yerleştirmek. İlk duyunca çılgınca gelebilir ama incelediğimizde zaten göreceksiniz. Anlattıklarıyla yaptıkları hiç uyuşmuyor. Ya da eksik anlatıyor falan. Belki ileride bu soruları cevaplarlar. Artık oralarını bilemeyeceğim. Ben gördüğümüz kadarıyla yorumluyorum. Kendisi sırf Jigen'i devirebilmek için Jigen'den bile daha güçlü cyborg yaratmış. Ayrıca Yakugan'ı güçsüzleştiren bir takım ilaçlar falan da üretmiş. Tamam, bunlar bayağı güzel şeyler. Ama bir yandan da Jigen'in mükemmel bir vücut bulmasına da yardım etmiş. Üstelik bunun için sayısız çocuğun hayatı da heba olmuş ve bu durumda bence tereddüt bile etmemiştir. Ayrıca bir sürede Kara organizasyonunda Jigen'in istediği her şeyi yapmış ve planlarının işlemesine de yardımcı olmuş. Şimdi kendi savunmasına göre Jigen hiçbir zaman Sasuke ve Naruto ile olan dövüşünden sonraki kadar zayıf düşmemiş. Dolayısıyla saldırmak için en uygun anın o olduğunu düşünmüş ancak lafa geldiğinde ondan daha güçlü cyborglar yarattım demeyi biliyor. Hadi yine burası kabul edilebilir.
Belki de kendine güvenememiştir veya yarattığı cyborglar tıpkı Code gibi ona tapan cyborglar olduğundan dolayı hiç işbirliği falan da yapamamıştır. Ama benim bu teoriyi ortaya atmamın sebeplerinden birisi de şu oldu. Amado'nun Kawaki hakkındaki gereksiz endişesi. Amado gibi birinden genellikle birisini çok umursamasını beklemezsiniz. Yani kendisi bir sürü çocuğu yalan etti ve ailesini kaybetti. Ayrıca Kawaki'ye de karadayken hiçbir özel ayrıcalık veya dikkat göstermemişti. Sadece çalışma ve planlarının bir parçasıydı. Mesela şurada Naruto, Sasuke, Boruto ve Kawaki'nin Isshiki'yi yendiği haberi gelince ilk verdiği tepki Kawaki'nin nasıl olduğu. Ayrıca Kawaki dövüşe katılmadan önce de ona böyle hafiften laf çarpıyor. İşte bu öfkenin sebebi karmayı kaybetmiş olman mı falan diye. Daha çok karmayı özletmeye çalışıyor gibi. Bir hafta sonra da kontrole gelen Kawaki'ye seslenip daha sonra yok bir şey diyor. Bariz bir şekilde bir şey diyecekti ama vazgeçti. Ki ne olduğunu sonradan anlıyoruz. Hazır Kawaki de güçsüzlüğünden yakınmaya başlamışken ona yeni bir karma nakletmeyi teklif ediyor. Bir de bunu böyle ballandıra ballandıra anlatıyor. Bu sefer seni ele geçirecek bir Otsutsuki olmayacak falan. Bence bir noktadan sonra Kawaki'yi buna ikna etmeyi başaracak ve planlarını tıkır tıkır işletecek. Şimdi Kawaki'nin sahip olduğu Isshiki'nin karma izleriyle ikinci kısımdaki karma izleri aynı. Yani yeni karma yine bir şekilde Isshiki'nin olacak ama bence Amado'nun Isshiki'ye hizmet etmediği kesinleşti. Dolayısıyla bu kısımlar senaryoda düzenlenebilir ve ikinci kısımda Kawaki'yi farklı bir karmayla görebiliriz. Peki bahsettiğim diğer karma kimin? Sasuke'nin 10 kuyrukluyu ziyaret ettiği boyuttaki Otsutsuki'leri hatırlıyorsunuzdur. Momoshiki ve Kinshiki, Isshiki ve Kaguya. Sağ tarafta da böyle ikili bir grup var. Taşları yosun tutmuş, kırılmış. Belli ki çok eski bir grup ve eskiliği özellikle vurgulanmış. Bunlar dünyaya ilk gelen ve Kaguya'nın geldiğinde meyvesini hasat ettiği ilk ağacı diken Otsutsuki'ler. Şimdi karma ve Otsutsuki'ler hakkındaki bilgilerine bakacak olursak, özellikle Kaguya ve Isshiki arasında yaşananlara, Amado bunları nereden bilebilir ki? Jigen çıkıp da Kaguya bana sapladı falan diyemeyeceğine göre, belki de demiştir bilmiyorum ama deseydi karakterinin çok dışında bir davranış olurdu. Dolayısıyla karma, Otsutsukiler ve Kaguya Isshiki mevzusunu sadece önceki Otsutsukilerden öğrenebilir diye düşünüyorum. Ayrıca senaryonun daha ilk yarısının bile neredeyse ortalarında olduğumuzu da hatırlayalım. Daha genel senaryonun %30-35'inde falanız. Yani daha bir sürü baş düşmanlar gelecek. Momoshiki, Isshiki falan hikayeydi. Genel olarak büyük resme bakınca da Amado'nun başka bir Otsutsuki'ye hizmet ettiği, gizlice karmayı yerleştirebileceği mükemmel vücudu bulabilmek için Isshiki ile beraber çalıştığı ve fırsatı bulduğunda da ipini çektiği, şimdi de planlarının işlemesi için Kawaki'yi yeni karmaya ikna etmeye çalıştığı teorisi bana çok mantıklı geliyor. Siz bu teori hakkında ne düşünüyorsunuz? Ayrıca videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten hoşunuza gitmiş demektir. O yüzden bir beğeni atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.